Yine bu torbada net borç kullanım tutarının arttırılması ile ilgili bir madde var. Bu ikisi de milletin meclisinin bütçe yapma hakkına tam bir tasalluttur. Hükümetin yasalarda ve bütçede öngören borçlanma yetkisini iki trilyon liranın üzerine çıkarıyor. Bunu milletvekillerine soruyorlar, milletvekilleri ne olduğunu izah edemiyor. Her hal ve kârda biz buradan söylüyoruz. Bu madde kabul edilemez, anaya, bu madde de kabul edilemez, anayasaya aykırıdır. Anayasa aykırı uygulamalar torbalara sıkıştırılıp torbaların içine konup getirilirken, zamlar da yağmur gibi yağarken, Bakan Şimşek de sosyal medya mesajları atıyor. Dün yine sosyal medyadan programımızın üç temel bileşeni var diye başlayan bir mesaj atmış. Pardon Sayın Bakan, biz bir şey mi kaçırdık? Siz zam zulüm dışında millete ferah çıkaracak bir program açıkladınız da biz mi duymadık? Böyle plansız programsız gidilirse ekonomide uyum maliyetinin her gün artacağını, artacağını bakan da farkında. Ama sarayın baskısı karşısında yapacak bir şey yok. Bakan Şimşek'in halen mutasavver olduğu anlaşılan bu programının ilk maddesi olan mali disipline ek bütçe olmadan borçlanma limitlerini arttırmak ne kadar dahil? Nereye harcayacağını belirtmeden borçlanmak, mali disiplin dediğiniz şeyin neresine sığıyor? Peki hazinenin ödeyeceği kur korumalı mevduatı teşvik yükünü Merkez Bankası'na devrederek ve bunu para basarak finanse etmek hangi mali disipline sığıyor? Bütçe açığını Maastricht kriterleriyle uyumlu bir seviyeye bu şekilde mi çekeceksiniz? Peki enflasyonun orta vadede tek haneye düşürülmesi için kademeli parasal sıkıştırma ile kur korumalı mevduatın yükünü Merkez Bankası matbaasına ödetmek söylediklerinizle ne kadar bağdaşıyor? Para basarak enflasyonu nasıl düşüreceksiniz? Bir de enflasyona, enflasyon hedefine uyumlu gelir politikaları diyorsunuz. Pardon ama sizin adı olan ama kendisi ortada olmayan, hala daha tasavvur aşamasındaki programınızın enflasyon hedefi ne?
Hangi enflasyondan bahsediyoruz? Kimsenin artık güvenmediği TÜİK'in enflasyonu mu yoksa gerçek enflasyon mu? TÜİK enflasyonu demişken bildiğiniz gibi TÜİK enflasyon bülteninde madde sepetini açıklamayı bırakmıştı. DİSK, TÜİK sepeti açıklasın diye bilgi edinme hakkını kullanmıştı. Açıklarsın, açıklamazsın derken sonunda iş yargıya taşındı. Konfederasyonun açıklamasına göre TÜİK en son verdiği yanıtta yüzsüzlük çıtasını Everest'in tepesine çıkardı. Madde fiyatlarını soran sendikaya fiyat verileri hali hazırda mevcut değil. Hazırlanması ayrı ve zaman alıcı bir çalışma gerektiriyor. O yüzden madde düzeyinde fiyatları veremiyoruz diye yanıt veriyor. Yani madem elinizde madde düzeyinde fiyat yok, maddelerin fiyatı yok, siz enflasyonu neye göre açıklıyorsunuz? Ya bir önce çıkıp bunları bir izah edin. Torbada memur maaşlarına yılın ilk altı ayında verilecek telafi zammını TÜİK'in böyle hesapladığı enflasyona göre, bu şekilde hesapladığı enflasyona göre vermek istiyorlar. Bir de telafi zammının üstüne de sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam getiriyorlar. Böylece en düşük memur maaşını yirmi iki bin liraya çıkarıyorlar. Bu bir düzeltme ama eksik ve hakkaniyete uygun değil. Çünkü bu sekiz bin yetmiş yedi lira emekliliğe yansımıyor. Memurların emekliliklerine yansımayacak. Bunun mali ve sosyal hakların tespitinde esas alınmayacağını yasaya, torba yasaya açık açık yazmışlar. Şimdi bu düzenlemede yine kamuda çalışan kalifiye elemanların, örneğin mühendislerin ya da sağlık çalışanlarının sıkıntılarına giderecek ayarlamalar da yok. Memurlar arasındaki maaş farkının kapatılması gerekçesiyle toptancı bir yaklaşımla büyük bir adaletsizlik de yaratılmış. Bürokraside liyakat hiçe sayılıyor. Maaşlar, ücretler artıyor ama vergi dilimleri de yerinde sayıyor. Dolayısıyla hükümet kaşıkla verdiğini kepçeyle almak için çaba gösteriyor. Son olarak en başta söylediğimizi yine tekrarlıyoruz. İlk altı aylık enflasyonun telafisi yetmez. Madem enflasyon hedefiyle uyumlu gelirler politikası dediniz, o zaman gerçekçi bir enflasyon hedefini ortaya koymalısınız. Buna uygun bir artışı da ikinci altı ay için yapmalısınız. Değerli basın mensupları, bu torbada sarayın bir tek emeklileri düşünmediği görülüyor.
Önce seçim döneminde en düşük emekli aylığını yedi bin beş yüz liraya çıkarırken aylığı yedi bin beş yüz bir lira ve üzerinde olanların aldıkları para yerinde saydı. Şimdi bu emeklilere sizin seçimden önce verdiğiniz sözler var. Seçim sonrasında emekli maaşlarını kademe olarak, kademeli olarak arttıracağız dediniz. Ama torba yasada buna ilişkin bir düzenleme yok. Aslında bu torbada emeklinin adı bile yok. Ne diyorsunuz emekliye? TÜİK'in gösterdiği makyajlı enflasyon kadar farkı al, sesini kes otur. Bu pervasızlığa tepkiler çığ gibi büyüyünce AK Parti'nin bir genel başkan yardımcısı çıktı. Teklifte emeklilerin olmaması olmayacak demek değil diye açıklama yaptı. Tabii ki teklifte emeklilerin olmaması emeklilerin olmayacağı anlamına gelmez. Burada biz varız. Ama bu teklifte emeklilerin olmadığı anlamına buz gibi gelir. Erdoğan da dün emekliye zam için belirsiz bir tarihe randevu verdi. İyileştirme için talimat verdim, önümüzdeki haftalarda açıklayacağız diye top çevirdi. Yuvarlak lafları bırakın. Neden bu teklifte emekliler yok açıklayın. Yasa mecliste, komisyonda görüşülmeye başlanacak. yedi bin beş yüz liradan fazla maaş aldığı için seçim, seçimden önce yapılan maaş artışlarından yararlanma, yararlanmayan emeklilerimize yaptığınız haksızlığı telafi edin. Torba yasa Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülürken emeklilerimize hak ettikleri zammı hep beraber ekleyelim. Değerli basın mensupları, Mehmet Şimşek'in sosyal medya mesajlarında bol bol yapısal reform sözleri de var. Ama Erdoğan'ın yerel seçimlere giderken kısa vadede belli kesimlere maliyeti olacak. Bu yapısal uyum programını uygulamaya, açıklamaya hiç niyeti yok. Vitrine koyduğu iki isimle güvenilirliği sağlayabileceğine mahalli idare seçimlerine kadar en azından Körfez'deki eski düşman yeni dostlarından bir miktar para bularak idare edeceğini sanıyordu. Ama kimse parayı gül yüzünüze, gül hatırınıza vermiyor. Ya ekonominizi güçlendirecek somut adımları atarak güveni sağlayacaksınız ya da komaya soktuğunuz ekonomiyi aspirinle, pansumanla idare etmeye kalkacaksanız borç almak için emir almayı kabulleneceksiniz. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu söyleyen Erdoğan da bu gidişle Körfez ve Orta Doğu'da başka ülkelerin yeni bölgesel güç olma heveslerinin değirmenine su taşıyan kişi olacaktır. Kendi ülkesinde bu heveskarların düyunu umumiye komiserliğini yapacaktır. Bu milletin kalan nesi var nesi yoksa satacaktır. İşte en son İzmir'de Alsancak Limanı'nın işletme haklarını satmak için Körfez ülkeleriyle müzakerelere başlamışlar.
Bu gidiş Nazım'ın insan olan vatanını satar mı? Suyun içip ekmeğini yediniz. Dünyada vatandan aziz şey var mı? Beyler bu vatana nasıl kıydınız? Dizilerini hatırlatıyor. Diğer taraftan bu politikasızlığın ve piyasalara vurulan prangaların sonucunda ihracatçı firmalarda ızrar halinde. Koca şirketler şimdilerde yüzde kırk elli faizli üç aylık kredi peşine düşmüşler. Bankalar krediyi bir seferde vermiyor. Parçalara bölüyorlar, bir kısmını mevduat olarak tutacaksın diyorlar, gıdım gıdım kullandırıyorlar. Uygun şartlarla kredi bulmak istiyorsanız da bu yüzde kırklık döviz e, vermenin çok daha fazlasını vermek zorundasınız. Bankalara satmak zorundasınız. Sizden dövizi ucuza alan Merkez Bankası ham maddeyi ithal etmek için döviz talep ettiğinizde bunu satış kurundan pahalıya satıyor. Yani Merkez Bankası'nın alış ve satış kurları arasındaki fark bu döviz teslim zorunluluğu oldukça şirketler için zarar meydana getiriyor. İhracatçı limon gibi sıkılıyor. Bu nedenle ihracat dövizlerinin satılması zorunluluğunu ve bankaların ihracatçının dövizini satmasına bağlanan elverişli kredi uygulamalarını hızla kaldırmak gerekiyor. Aksi halde zombi şirket şampiyonu yaptıkları Türkiye'de işler sürdürülemez bir noktaya gidecektir. Değerli basın mensupları, yerel seçimlere kadar kalan sekiz aylık dönemin siyaseten çok sert geçeceği, saray eliyle gerilen siyasetin iplerinin çok daha sıkılacağı anlaşılıyor. Türkiye İşçi Partisi'nin seçilmiş milletvekili Can Atalay hala tutuklu. Mecliste ona oy verenlerin hakkını savunamıyor, milletin iradesine pranga vuruyor. AK Parti'nin Diyarbakır milletvekillerinin sözlerini de anımsatarak hükümetin neyi neden yaptığını hatırlatan, sarayın yeni bir çözüm süreci başlatma ve terörist başını salıverme niyetinden bahseden, bu çerçevede ironi yapan gazeteci Merdan Yanardağ terörü övme iddiasıyla tutuklanıyor. Sonra da televizyon, Tele bir, televizyon Tele bir, Merdan Yanardağ isnat edilen suçla hiç uzaktan yakından alakası olmayan bir madde üzerinden yedi gün yayın durdurma cezası alıyor ve üstüne de ağır bir para cezası da veriliyor. Bunlara baktığınızda artık niyetin susturmak falan değil, toplum, topluma doğru bilgi veren kanalların kapısına kilit vermek olduğu açıkça ortaya çıkıyor. Milletimizi vergilerle, faizlerle, enflasyonla ezerken, ülkemizi başka ülkelere peşkeş, ülkelere peşkeş çekerken, yandaşı ranta boğarken, Hükümet bunlar konuşulmasın, söylenmesin istiyor. Ve ülkemizin üstündeki istibdat bulutu giderek koyulaşıyor. Ama son seçimlerde her iki kişiden birinin istibdada karşı birleştiğini unutuyorlar. Ayrılıklarını ve farklılıklarını bir tarafa bırakmış, aynı bundan bir asır önce olduğu gibi vatan ve hürriyet aşkıyla bir araya gelmiş yirmi beş buçuk milyon vatandaşımızı görmezden gelmeye uğraşıyorlar. Saray seçimlerin Mayıs ayında bitmediğinin, yerel seçimlere kadar devam ettiğinin farkında. Bu seçimde, Mayıs'ta yapılan seçimde elde ettiği her şeyi yitirebileceğinin de farkında. En çok da karşısında birleşen milyonlardan korkuyor. Bu gücü dağıtmak için elinden geleni yapıyor. Biz bu gücü korumak, zulme karşı çıkmak, önümüzdeki seçimde yirmi beş buçuk milyon oyu otuz beş milyon yapmak için Halil İbrahim sofralarında bir araya gelmeye devam edeceğiz. Önceki seçimi kazanamamış olmak hepimizi üzdü. Hayal kırıklığına uğrattı. Ama artık bu yılgınlığı üzerimizden atma, birleşme, yirmi beş buçuk milyonun hakkına sahip çıkmak, Erdoğan hükümetinin zamma, zulme, hukuksuzluğa dayanan siyasetine son vermek için bir arada olma zamanıdır. Birleşmiş gücümüzü tahkim edeceğiz. Bizim yönettiğimiz büyük şehirlerin dışında kalan büyük şehirleri de bu hükümetin elinden alacağız. Bu zalimlerin saltanatını, bu ucube rejimi bitirmenin önünü açacağız. Hepimizin önceliği bu olmalıdır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim, müsaadenizle Fox T V tarafından bize bir soru yönlendirildi. Şimdi onu ileteceğim. Fox T V'nin sorusu şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan